Bu insanın neyi?
Kaburgası.
Kaburgası.
Burada.
Peki evet, nerede insanın kaburgası? Bu ne? Bu da kaburga.
O da kaburga.
Yani iki tane yan yana değil mi Berat? Peki Berat bu ne?
O mu?
Evet.
Bağırsak.
Bağırsaklarımız nerede?
Ee, burada.
Nerede? Aferin sana. Peki Berat bu ne?
Ama o arka bağırsak.
Arka bağırsak. O zaman arka tarafta.
Tamam.
Bu ne?
O bağırsak.
Bu da bağırsak arkadaşlar. Bu nerede?
O ön tarafta.
Ön tarafta. Aferin sana.
Diğeri arka.
Şimdi o zaman bu ne? Bu ne?
Karaciğer.
Karaciğer mi?
Hı hı.
Bu karaciğer. Peki Berat bu ne?
Ama kalp.
Kalp mi? Nerede kalbimiz? Orada mı?
Hı.
Diğer tarafta.
O.
Evet, sol tarafta.
Bu arada birisi daha var orada.
<laughs> Yerim ben seni. Evet. Peki bu ne Berat? Bu ne?
O.
Neydi o, az önce söylemiştin ya.
Dur bakayım. Bak.
Al bakalım. Ne bu?
Mide.
Mide. Bu da bizim midemiz.
Bakayım.
Bak bu ne?
Bu bağırsak.
O da mı bağırsak?
Evet.
Ne çok bağırsağımız var Berat bizim ya. Peki Berat sana bir şey soracağım. Bu ne? Bu.
Kafatası.
Kafatasına bakın arkadaşlar. Bu bizim kafamızın tası. Konuşuyor mu bu? Ağzı açıp kapanıyor. Merhaba arkadaşlar. Ben kafatası Berat'ın arkadaşıyım. Sizinle de arkadaş olabilirim. <laughs> Konuşuyor.
Bu ağzını hareket ediyor, ben de.
Evet.
Bunun dişi var. Benim de.
Sen de var. Evet. Peki Berat bu ne? Bu ne?
Ama omurga.
Omurga. Aferin. Neremizde? Böyle hayır, sırtımızdan aşağı doğru.
Oo.
Evet.
Oo.
Peki Berat bu ne? Bu ne?
O.
Bu.
O şuramızdaki kemik.
Kalça kemiği mi?
Evet, kalp.
Kalça kemiği. Peki Berat bu ne?
Diz kemiği.
Diz kemiği.
Diz kemiği ve bacak kemiği şöyle.
O zaman bu ne?
Orada böyle. Ayak kemiği.
Ayak kemiği. Diz kemiğimiz neredeydi? Ayak kemiğimiz neredeydi?
Şöyle ay, diz, ayağı vardı.
Evet, aferin. Peki Berat bu ne?
Omuz kemiği.
Omuz kemiği. Aferin sana Berat. Peki Berat bu ne?
Ama el ve kol kemiği.
Evet.
Böyle.
Aferin sana Berat. Aferin. Bu ne?
Şurası da hareket ettirme yeri.
Evet, dirseğimiz.
O da el ve kol kemiği.
Evet, el ve kol kemiği. Bu da dirseğimiz. Peki bu ne?
O şuramızdaki uzun kemik.
Uzun kemik. Ayak kemiği o da.
O yanımızdaki
Bacak kemiği. Bu ne? Bu ne?
ama ayağı, ayak kemiği.
Ayak. <laughs> Bu ne?
O az önce bahsettiğimin aynısı.
Evet. Peki biz bunları birleştirip iskeleti ortaya çıkaralım mı?
Ama de o yer
Hadi başlayalım o zaman. İç organlar bitti mi Berat?
bitmek üzere. Son, son parçaya takıyorum.
Çok az kaldı değil mi? Arkadaşlar iç organlarımız bitiyor. Şimdi iskeleti takacağız ve insan iskeleti ortaya çıkacak değil mi Berat?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Sürpriz! İskeletimiz hazır. Çevir bakayım Berat.
Şimdi konuşabilir. Bak bak.
Konuşabilir mi? Merhaba arkadaşlar.
Bak bak bak.
Ben Berat'ın... Berat sen ördek gibi niye vaklatıyorsun iskeleti ya? O ördek mi Berat ya?
Evet öyle bak.
Hayır. Kaldır ayağa dursun. Kollarını açsın.
Dur duruyor.
Oldu mu Berat?
Evet.
Arkadaşlar iske...
Bak bak bak.
Berat o ördek değil, insan kemiği, insan. İnsan iskeleti. Bu ördek iskeleti mi Allah aşkına?
Evet.
Arkadaşlar Berat'ın hazırladığı iskelet bitti. Bu kafatası, bu kollar, bu öndeki bunlar neydi Berat, şu ikisi?
Evet.
Şu ikisi neydi?
Hangisi?
Şu ikisi.
Kaburga.
Kaburga. Şu, şunlar neydi şu ikisi?
Ee, bacak kemiği.
Bacak kemiği. Şu ikisi neydi şu ikisi?
Ayak kemiği, bacak. E, bu da bacak kemiği.
Evet.
Kafatası, omurga.
Evet. Evet.
Bir de şu e, şey.
Omurgası arkadaydı. Bakın arkadaşlar omurgası.
Bu da bu da şu e, boy, boy, omuz kemiği.
Omuz kemiği. Evet. Ön tarafta ne vardı arka?
Dur, dur şu arka kemiği de poçik, poçik kemiği.
Şu arka kemiği. <laughs> Poçik kemiği.
Bir de şurada bağırsak kemiği.
Bir de evet. Bağırsak kemiği.
Şu bağırsak.
Bağırsak.
Bu ne?
Hangisi?
Bu bu.
Bu kalça kemiği olabilir mi?
Kalça kemiği. Yok kalça kemiği şu.
Evet.
Aa bu poçik.
Poçik.
Kalça kemiği.
<laughs> Evet. İç organlar da kaburgaların altında.
Ee, dur şu akciğer.
Akciğerler.
Şu kalp.
Şu kalp, altında kalp var.
Akciğer.
Orada da bir de mide var.
Şuradaki. Evet. Şu mide.
Mide.
Şu ee, neydi?
Kalp miydi?
Yok. Şu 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 ikisinin arasındaki kalp.
Karaciğer miydi?
Bu. Bunu soruyorum ben.
Aha, ak, ha o mide işte.
Bu hayır mide şu.
Evet. O karaciğer o zaman.
Bu bu karaciğer.
Evet. İnsan vücudunu tanımış olduk mu? Öğrenmiş olduk mu?
Aa dur bir de şu var.
Ne var?
Ee, arka bağırsak.
Arka bağırsak var. Evet, o altta olduğu için görünmüyor. Arkadaşlar da öğrenmiş midir sence?
Bence öyle.
Bence öğrenmiştir. Ama bu iskeletimiz çok sevimli ya. Arkadaşlar okey. Bye bye. Öpücük. Muah.
Dur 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 dur.
Berat gel seni de öpeyim.
Şöyle konser yapsın.
<laughs> Hadi arkadaşlar okey. Bye bye. Öpücük. Muah. Oh.